Bir tatlı rüyadayım. Uyanmak istemiyorum. Ahir ömrümde kıştan kalan üç beş günlük baharları yaşıyorum. Baharları yaşıyorum. Satmışım da dünyanın anasını. Kartal misali. Yükseklerden uçuyorum. Yükseklerden uçuyorum. Yılkı atları gibi kırmışım zincirlerimi. Yeni baharlara koşuyorum. Yeni baharlara koşuyorum. Göz nurum, can elmasım, sağ ol. Bana bahşettiğin üç beş günlük olsa da saadeti yaşıyorum. Saadeti yaşıyorum. Kır çiçekleri, nergizler, çiğdemler derliyorum. Ruhumun dinginliğinde bülbüllerle yarışıyorum. Bülbüllerle yarışıyorum. Hanemde düğün var, toy var. Yıllardır ihmal ettiğim kendimi yaşıyorum. Kendimi yaşıyorum. Sevda bir kere düşmeye görsün yüreklere. Amber gözlüm, Mecnun misali çöl çöl dolaşıyorum. Amber gözlüm, Mecnun misali çöl çöl dolaşıyorum. Uzaklarda olsan da tutmasam ellerini, gözün gözüme değmese, damarımda kan misali seninle yaşıyorum. Seninle yaşıyorum. Dönülmez ufukların önündeyim. Yıllardır, yıllar sonra bulmuşum Zöhre'mi. Tahir misali peşinden koşuyorum. Peşinden koşuyorum. Adı mutluluksa, üç beş günlük de olsa kendimi yaşıyorum. Kendimi yaşıyorum. Kırmışım da zincirlerimi. Yılkı atları gibi. Dağ bayır dolaşıyorum. Dağ bayır dolaşıyorum.